I just don't understand how AI can generate such sophisticated songs and such crap.
Like I'm in a nightmare that I can't wake up from.
Tell it to get out.
Savunmaya çalışır. Aşırı çalışmaktan ve onu ihmal etmekten duyduğu suçluluk onu bu çaresiz karara sürüklemiştir. Sonunda robotu ertesi sabah ilk iş olarak geri götürmeye karar verirler. Megan özür diledikten sonra yine işinin başına döner. Bir süre sonra John piyanosunun başındayken içindeki merakına yenik düşer ve robotu denemek ister. Robota dokununca makine canlanır ve dokunmaya duyarlı olduğunu, sadece John'la senkronize olabildiğini açıklar. John robotun ellerini tuttuğunda derisinin gerçekçiliği karşısında şaşkınlığını gizleyemez. Robot, John'un ihtiyaçlarını ve tercihlerini daha iyi kavrayabilmek için ellerini biraz daha tutmak istediğini söyler. John merakla dinlerken robot sadece ona bakarak bile uyarıldığını ifade eder. John bu sözler karşısında irkilir ve nasılsa HumanX'e geri gönderileceği için kendisi hakkında daha fazla bilgi edinmesine gerek olmadığını belirtir. Robot gitmeden önce evi gezmek isteyince John gönülsüzce kabul eder. Ev turu sırasında robotun müzik bilgisi John'u hayrete düşürür. Üstelik tarım konusundaki derin bilgisi John'un ilgisini daha da çeker. Robot geri gönderilmeden önce son bir istekte bulunur. Kendisine bir isim verilmesini ister. John alaycı bir gülümsemeyle ilk erkeği baştan çıkaran kadına gönderme yaparak ona Eve, yani Havva adını verir. Robot John'un direncini hisseder ve eve kendisini Megan'ın getirdiğini hatırlatır. Tam o sırada HumanX'in şoförleri robotu almak için kapıya dayanır. Sahne günümüzde bir mahkeme salonunda geçer. Megan sanık sandalyesindedir. Duruşma sürerken avukatı Megan'ın sadece kocasının iyiliğini düşünen işkolik bir kadın olduğunu savunmaktadır. John ve Eve'e geri döneriz. Megan o akşam işten eve geldiğinde robotu geri gönderme konusunda anlaşmalarına rağmen hala evde olduğunu görünce şaşkına döner. John'a nedenini sorduğunda fikrini değiştirdiğini itiraf eder. O anda Megan, John'la robotun çoktan birlikte olduğunu fark eder. Nasıl gittiğini sorduğunda John sakin bir tavırla güzel ama farklı olduğunu söyler. Hatta başlangıçtaki karşı çıkışı için özür diler ve artık geceleri onu rahatsız etme konusunda endişelenmesine gerek olmadığını, çünkü Eve'in onu yorgun düşürdüğünü belirtir. Bu durum Megan'ı hem kıskandırır hem de sinirlendirir. Bu kötü ruh hali ertesi gün iş yerine de yansır ve iş arkadaşlarına karşı saldırgan bir tutum sergiler. Bir sonraki gün evde piyano sesi duyan Megan, sesin kaynağını araştırmak için alt kata iner. John, Eve'in daha önce gerçek bir piyanoyla karşılaşmadığını, bu yüzden kendisinden çalmasını istediğini açıklar. Eve kendini Megan'a resmi bir şekilde tanıtır ve John'un kendisinden sık sık bahsettiğini söyler. Bu durum Megan'ın kıskançlığını daha da körükler. Robotun varlığından dolayı kendini tehdit altında hisseden Megan, kocasının ilgisini yeniden kazanma arzusuyla yanıp tutuşmaya başlar. Aniden ona yatak odasına gitmeyi önerir.
Başlangıçta Megan, robotun istediği etkiyi yarattığını düşünerek sevinir fakat zamanla John'un Eve'e olan düşkünlüğü artmaya başlar ve bu durum ilişkilerinin dengesini hiç beklenmedik yönlere sürükler. Mahkemede Megan'ın kız kardeşi Layla tanık kürsüsüne çağrılır. Humanix'ten neden kovulduğu sorulduğunda gerekli prosedür ve protokolleri göz ardı ederek eniştesine robot temin ettiği için işten çıkarıldığını açıklar. Ardından kız kardeşinin evliliğini kurtarmak için kendisinden yardım istediğini ve bu nedenle robotu John'a gönderdiğini itiraf eder. Bir gün koşu sonrası eve dönen Megan, John'la Eve'i serada yakalar ve öfkeden kan beynine sıçrar. Daha sonra John duş almak için üst kata çıktığında Megan'ın onları izlediğinin farkında olduğunu ama buna rağmen durmadığını söyler. Bu itiraf Megan'ı daha da çileden çıkarır. John'a neden en azından kendisi işe gidene kadar beklemediğini sorar. Tartışma alevlendikçe John kendini savunmaya başlar ve Megan'a seni aldatıyormuşum gibi davranmayı kes diyerek öfkeyle evden çıkmaya yeltenir. Çıkmadan önce Megan onu akşam yemeğine davet eder ve kariyerinin en önemli anlaşmasını imzalamak üzere olduğunu söyler. John gönülsüzce de olsa kabul eder. Tam çıkacakları sırada Megan mutfakta dolaplardan bardakları indirip kıran Eve'le karşılaşır. Durmaya çalışsa da robot ancak John araya girince sakinleşir. Daha sonra John akşam yemeği için hazırlanırken kulağına piyano sesi gelir. Aşağı indiğinde Eve'i şık bir kıyafetle piyanonun başında güzel bir melodi çalarken bulur. O sırada sahne Cascadia'ya geçer. Megan sanatçıyla anlaşmayı nihayete erdirmek üzeredir. İş arkadaşı bu kadar önemli bir anlaşma için John'un neden burada olmadığını sorar. Megan kendinden emin bir tavırla John'un trafiğe takılmış olabileceğini söyler ve birazdan geleceğine dair güvence verir. O sırada evde John ve Eve piyanonun başında birbirlerine dalıp gitmişlerdir. Megan eve döndüğünde onları bu halde bulur ve John'un Eve'le vakit geçirmek uğruna akşam yemeğini kaçırdığını anlar. Öfkeyle ona çıkışır ve sabah yemekten bahsettiğini hatırlatır. John özür diler ama belli ki aklı hala Eve'dedir. John'un robota karşı giderek artan bağlılığı hakkında tartışmaya başlarlar. John'un kendisiyle vakit geçirmek yerine Eve'i tercih etmesi Megan'ı derinden sarsmıştır. John artık sohbetlerini, duygularını, müziğini robotla paylaştığını söyler. Bunların hepsi uzun zamandır Megan'la yapmayı bıraktığı şeylerdir. Megan öfkeyle boşanmak mı istiyorsun diye sorduğunda John kafasını toplamak için zamana ihtiyacı olduğunu söyler. Bu duruma dayanamayan Megan kız kardeşi Laila'ya giderek robotun geri alınmasını ister. Evliliğinin yıkılmasından robotu sorumlu tutar ancak Layla asıl sorunun robot değil, Megan'ın kendisi olduğunu söyler. Megan'a evliliğini kurtarmanın tek yolunun bencilliği bir kenara bırakıp John'un gerçekten istediği şeyi ona vermek olduğunu açıklar. Bunun üzerine Megan önceden doldurulmuş yumurtalarını kullanarak tüp bebek tedavisine başvurur ve ikizlere hamile kalır.
Bu haberin ilişkilerini düzelteceğine inanarak John'a sürpriz yapmayı planlar. Sonunda hamilelik haberini paylaşmak için eve döndüğünde ayrı geçirdikleri zamanın yararlı olduğunu umduğunu söyler. Robotu hayatlarına sokmanın John'un gerçek isteklerini anlamasına yardımcı olduğunu ve bu değişikliği yapması için kendisine ilham verdiğini anlatır. Fakat John eşinin hamile olduğu haberinden gözle görülür şekilde rahatsız olur ve Megan'ın beklediği sevinci göstermez. John Megan'a yıkıcı gerçeği açıklar. Doğmamış çocuklarının iyiliği için bile artık onunla kalamayacaktır. Çünkü Eve'le birlikte olmak istemektedir. Kocasının kendisini bir robot için terk ettiği gerçeği Megan'ı hayal edebileceğinden çok daha derinden sarsar. Özellikle de John'un en çok istediği şeyi, bir aile kurmayı gerçekleştirmeye çalıştıktan sonra bu ihaneti yaşamak onu çileden çıkarır. Kontrolünü kaybeden Megan John'a bir şişeyle vurur. John kanlar içinde yere yığılır. Paniğe kapılan Megan hemen kız kardeşi Layla'yı arar. Layla da olayların bu noktaya gelmesine şok olmuştur. John'un ölümüyle birlikte Megan'ı iki korku sarar: Hapse girme ve doğmamış ikizlerinin akıbeti. Çocuklarının evlatlık verilmesini engellemek için ne gerekiyorsa yapmaya razı olan Megan, suçlu bulunmaması gerektiğini anlar. Cinayetin tek tanığı Eve'dir. Megan, mahkemede Eve'in eve geldiğinden beri arızalı olduğunu öne sürer. Bu arızanın Eve'i John'a saldırmaya ittiğini iddia eder. Layla da bu hikayeyi desteklemek için görüntüleri değiştirir. Videoda Megan'ın hamilelik haberinden sonra Eve'in John'a saldırdığı görülmektedir. Görüntülerdeki küçük bozulmalar ve Eve'in hafıza kaybı robotun arızalı olduğu iddiasını güçlendirir. Mahkeme bu savunmayı ikna edici bulur ve kusurlu bir robot ürettiği için şirketi sorumlu tutar.